Çubuk Belediyesi Halkla İlişkiler'den ben Sude, buyurun. Hemen talebinizi ilgili birimimize iletiyorum.
Yapılacak her işte hizmet için biz varız.
Yaşanabilir bir Çubuk için hep birlikte çalışıyoruz.
İlçemizin değerlerine değer katıyoruz.
Sorunların çözümleri için biz buradayız.
Uzanacak bir ele ihtiyaç duyduğunuzda hep yanınızdayız.
Yeni fırsatlar, yeni beceriler kazandırmak için buradayız.
Yaşadığımız şehri seviyor ve güzelleştiriyoruz.
Temiz bir Çubuk için gece gündüz çalışıyoruz.
Toplumun huzuru için her zaman yanınızdayız.
Güzel ilçemizi tasarlarken biz varız.
Can dostlarımız bize emanet.
Verimli, hızlı ve dijital hizmetler sunuyoruz.
Güzel ilçemiz Çubuk'u en iyi şekilde tanıtmak için biz hep görev başındayız.